Konak ilçesi için geçerli bu söylediğim esnek çalışma kuralı. 53 kamu kuruluşu yer alıyor Konak ilçesinde. Zaten İzmir'in merkezi ilçesi, çoğu kamu kuruluşu, kamu kurumu Konak'ta yer alıyor. 53 kamu kuruluşunda kamu çalışanları için esnek çalışma modeli bugün itibariyle başladı. İki liste oluşturuldu. 30 kamu kuruluşu ve 23 kamu kuruluşu olarak ikiye ayrıldı. Sabah 8'de bir kısım kamu çalışanları sabah 8'de mesaiye başlayacak. 16.30'da mesaiyi tamamlayacak. Diğer çalışanlar ise 9'da başlayıp 17.30'da işleri bitecek ve evlerine gidecekler. Tabii ki bu şu anda biz Konak'tayız, Bahri Baba otobüs duraklarındayız. Bu alınan esnek mesai sisteminin asıl önlemi veyahut da nedeni tabii ki toplu taşımadaki yoğunluğu azaltmak. İzmir'de şu anda gördüğünüz gibi şu anda tabii mesai saati değil ancak sabah saatlerinde de buradaydık biz. Şoförlerle gerek yolcularla konuştuğumuzda sabah 8 itibariyle 8 ile 9 arasında bu sistemin işe yaradığını gördüklerini söylediler. Oldukça yoğunluk azdı. Biz de bunu gördük. Konak ilçesi için geçerli dedim. Şu anda da saat 16.30'da ilk kamu çalışanlarının ilk mesaisi tamamlanacak. Tabii diğer ilçeleri de söyleyecek olursak onlar için de 8.30'da mesai başlayacak ve 17.30'da tamamlanacak. İzmir'de bu tedbirlerin işe yaradığını söyleyebiliriz.